Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends Bang Bang videosu çekiyorum. Gördüğünüz gibi burada şeyler var. Günlük şeylerimi alacağım. Gördüğünüz gibi bakalım bir şey geldi mi? Para falan geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada benim karakterlerim ve karakterlerimin kostümü falan var. Neyse siz buralara bakmayın. Gördüğünüz neyse. Hadi başlayalım. Arkadaşlar sıkılırsınız diye buraları keseceğim. Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Sizin için bekledim. Bayağı bekledik yani. Gördüğünüz gibi ben Dyrroth'u seçtim. Ölecek o. Gel buraya. Lan abi karşı takımda kaç. Kaç takımda Helcurt var. Yuh. 3 mü? Yes sir arkadaşlar. Şu anda bayağı... Oğlum ben niye ışınlanıyorum Allah aşkına? Ben niye ışınlanayım ben? Ben kasılacağım arkadaşlar. Helcurt geldi yine. Bak Dyrroth yan tarafa gitmiş. Ana. Ha. Helcurt ortada arkadaşlar. Helcurt bayağı güçlü arkadaşlar, söyleyeyim. Hayır gitme oradan. Bekle geliyorum.
Senin gibi zayıf biri nasıl tanınır?
Ortadayla.
Çukur benim.
Evet arkadaşlar, en çok leşi olan gördüğünüz gibi benim. Gördüğünüz gibi Dyrroth 3 leşim var. Angela. Angela güçsüz ama güzel leşi var.
Bence yapamazlar.
2.
Savaş dersi al.
Kaç takım bir mi? <laughs> Ya Allah'ım ya. Oğlum güldürmeyin lan beni. Nerede bu Dyrroth? Helcurt da geldi.
Müsaade et de seni Bence yapamazlar. Savaş dersi.
Dyrroth geberdi.
Aa bak Prince burada. Nerede? Allah. Buralardalardı. Kanka ben onları öldürdüm. Bunu öldüreyim. Levelim yükseldi lan. Arkadaşlar özür dilerim. Yani anladınız siz.
Senin gibi zayıf biri nasıl tanırım?
Şunu da öldüreyim. Şöyle. Hii! Ya Dyrroth sen... Ama kaç kişi birden saldırmış?
Zavallı. Niye kaderine boyun eğmiyor?
Ya kaçtı ya?
Çukur beni.
Yes sir. Proyum. Kanka şunları gebermeyin. Ya aga kim diyor onu? Kanka sen kaçıyorsun.
Çukur beni.
Geber.
Çukur için olabilecek her şeyi yap.
Mia. Görürsün sen lan. Ya kardeşim. Sıfır kez öldüm oley. Mia ortada. Bunun canını azaltmışız. Kim yaptıysa.
Bekle, oraya geleceğim. <laughs> Düşman kayıp nerede?
Düşman kayıp.
Yuh, hepsi orada.
Takım arkadaşın ihtiyacım vardı.
Kaç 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 kaç.
Na na na.
2 saniyede temizledik arkadaşlar.
Çok zavallısın.
Çok hızlı temizledik.
Takımın bir kule yıktı. Bence birazdan savaş dersi
Ya. Ben nasıl geleceğim oraya, ışınlanıyorum. Bekleyin bekleyin. Arkadaşlar şu kulenin canına bakayım. Az ya. Yok ederim. Arkadaşlar şimdi. Yuh. Bekleyin, geliyorum. Ben de leş alacağım.
2'de 2. Böcekler gibi ezilerek gebermeye mahkumsun. Efsanevi.
Gel.
Müsaade et de seni öteki tarafa erken yol.
Kanka ne var benim?
Arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Uy, çok iyi. 13 leş. 3 leşim.
Çukur benim.
Kanka benim yanıma ışınlama. Yes. En çok leşi olan gördüğünüz gibi benim arkadaşlar. Kanka bekleyin beni ya.
2'de 2.
Gel. Gel gel gel. Yuh abi.
Anlaşıldı. Kuleniz yıkıldı. Böcekler gibi ezilerek
Vuramadık. Öldüremedik yani. Mia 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 mia. Mia. Nerede? Nereye kaçtı?
Senin gibi zayıf biri nasıl?
Ya. Bakayım, Martis bir kez ölmüş. 14 leşi var. Kanka Martis'e leş vermeyin. <gasps> MVP değilim.
Rakip katledildi.
Bana leş lazım. 11 seviye. Ben 10 seviye.
Kanka ben olmadan öldüremezsiniz. Ben de geliyorum.
Sen gerçekten çok zavallısın.
Ha.
Takımın lordu katletti.
Kanka beni bekleseydiniz ya.
Kuleniz yıkıldı.
Kanka leşlerimi çalıp çalıp duruyorlar. Azat 7 saniye bekle.
Altında.
Ey. 7 saniye. Ha,
Kuleniz
koş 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 koş.
Bir düşmanı katlettin. Takımın bir kule yıktı. Efsanevi. 2'de 2.
Lan Lord'dan hızlıyım.
3'te 3. İyi oyundu. Bence bana. Bir kuleyi yıktın. Saldır. Ezip geçti. Bir kuleyi yıktın. 2'de 2. Bir düşmanı katlettin. Takımın bir kuleyi efsanevi.
Yes! Arkadaşlar kazandık. Arkadaşlar 12 dakika mı? Kaç dakika falan olmuş lan? Hani bayağı uzun sürmüştür. Neyse. Bakalım kim MVP? Yes, MVP'yim. Bakayım onun leş, onun 19 yaşı var. Bir kez ölmüş. 5 yaşmış. Oğlum nasıl bir <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hep kılıçları yükseltmeye çalıştım. Kılıçlar yükseltmem lazımdı. O da kılıçları yükseltmiş. Tamam, teşekkürler. Şöyle hepinize kaç dakika beğeni atmayacağım. MVP'yim sonuçta. Bir dakika arkadaşlar, bekleyin bir dakika. Çok konuştum. <laughs> Arkadaşlar şurada bir tane sandık olacak. Şunları alacağım. Arkadaşlar size tekrar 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 diyorum ki daha çok like atıp abone olun. 100 bin ay 100 abone olduğumuzda yüzümü göstereceğiz abimle ben arkadaşlar. 100 bin değil arkadaşlar, 100 abone. 100, siz yanlış anlamayın. Ben yanlış söyledim. 100 abone olduğumuzda yüzümüzü göstereceğiz abimle. Merak ediyorsanız hem like atın hem de abone olun. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.